En büyük hayali ise Guinness Rekorlar kitabına girmek. Karataşoğlu sadece baş parmağını kullanarak 40'ın üzerinde şınav çekmeyi başardı. Bunu da noter huzurunda gerçekleştirdi.
Bunlar bakmayın ki burada bir iki defa provayla olacak şeyler. Ben şu şınavın üzerine yaklaşık aşağı yukarı bak basit görülen bir tek parmaktan şınavın üzerine bir yıldır çalışıyorum.
Karataşoğlu'nun ayrıca başka riskli denemeleri de vardı. Karataşoğlu şimdi sabırsızlıkla bu denemelerinin Guinness Rekorlar kitabına gireceği günü bekliyor.